Bence sen.
Anladık gencüse.
Salla salla salla. Kızma be birader. Bilek bu bilek.
Yuh be abicim, bu kadar da olmaz artık ya.
Olay bu yavrum. Hadi canım. Öğren de gel. Hadi.
Abi sen var ya, dünyanın en ballı adamısın ha. Bak şans paçalarından akıyor.
Paça dedin de Beyzadem. Senin bu takım yeni değil mi ya?
Yeni ne var?
Ne oldu o koltuğun altına? Ha, kaldır bakayım. Al bakayım bunu. <laughs> Geldik paşam geldik. <laughs> Nasılsın paşam?
İyidir iyidir. Hadi abi gidip şu arsa işini çözelim. Artık şu şirketimizi de kuralım. Biraz hızlandıralım ya. Yeterince bekledik. Biraz iş kovalayalım.
İşte bu ya. Beklediğimiz hata vallahi.
İyi düşünmüşsün abi. Hayırlı olsun.
Eyvallah Şükrü, hepimiz hayırlı olsun. Önce şu arsa işini sağlama alalım da. Ne olur ne olmaz. Gerçi dersini aldı köpek ama belli mi olur? Hadi abi hadi.
Geç.
Hoş geldiniz.
Bizi yalnız bırakın. Geçmiş olsun Bekir.
Sağ olun efendim.
Bak Bekir. Söyleyeceklerimi sakın yanlış anlama. Bunları söylemek benim için de çok zor. Geçmişte çok iyi işler yaptık seninle. Senden çok yararlandım. Bunu inkar edemem. Ama bu iş başka. Kosovalı meselesi yani. Aile meselem haline geldi. Çocuklarımla ilişkilerim kopmaya başladı. Bu işe bir ara verelim Bekir, ha? Kosovalı işi bitti. Çekiliyorsun. Hı? Yollarımızı ayıralım demiyorum. Küçük bir mola. Hı? İleride tekrar bakarız. Evet. Hasta ziyareti kısa olurmuş. Tekrar geçmiş olsun. Bir ihtiyacın falan olursa bana haber ver.
Abi, iyi misin?
Abi. Henüz biten bir şey yok. Ben bitti demeyince kadar hiçbir şey bitmez.
Yürüyün lan. Yürüyün gidiyoruz. Gidiyoruz.
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi! Abi yapma!
Yürü lan!
Abi dur!
Abi dur!
Abi dur!
Abi dur!
Çıldırdınız mı? Lütfen
Abi dur lütfen!
Çekil lan! Lan! Çıldırın lan! Abi! Abi!
Ender. Ender. İnan bana artık aramızda hiçbir şey olamayacağını söylemeye gittim. Beni aklından çıkarmasını, ümidi kesmesini söylemek için gittim ona. Beni aklından çıkarmadığı sürece senin işlerine engel olacak. Arsa meselesine de karışmasın, aradan çekilsin dedim. İnan bana sadece bunları konuştuk.
Nasıl inanayım sana Nermin? Yalan söylüyorsun bana. Anneme gidiyorum dedim bana ama ona gittin. Gerisine nasıl inanayım ki?
Ender, gerçeği söyleseydim izin vermezdim ki.
Tabii vermezdim Nermin. Evleniyoruz biz. Ne işin var onun yanında?
Ender, inan bana sadece peşimizi bırakmasını söylemek için gittim.
Nermin, ister bıraksın peşimizi, ister üstümüze gelsin. Onun bileceği bir şey. Benim kimseden çekindiğim yok. Elinden geleni ardına koymasın.
Oo, hoş geldin delikanlı.
Geç buyur abi.
Gel buyurun, buyurun oturun siz de.
Ayşe abla rahmetli Muhsin amcanın kızı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Siz durumu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. O adamlar sizi de tehdit etmişler öyle mi?
Evet.
Biz bir an evvel bu işlemleri halledelim de Ayşe ablanın da başı daha fazla ağrımasın diyoruz. Yani resmi işlemleri de halledelim dedik.
Halledelim. Peki kaç kardeşsiniz Ayşe Hanım?
Tek çocuğum.
O arsayı satabilmeniz için önce bir veraset ilamı çıkarmamız lazım.
Ha, ne kadar sürer o?
Mümkün olabildiği en kısa zamanda hallederiz herhalde.
İyi olur vallahi. Değil mi paşam? Abla da işine gücüne bakmış olur.
Siz o işi Ayşe Hanım'la bana bırakın.
Sağ olun.
Eyvallah Şamil Bey. Önce şu işi bir halledelim, sonra da bir şirket işimiz var. Bir yerde onu konuşalım.
Öyle kafana göre sen çekiliyorsun demekle bitmez bu iş Sefa Bey. Biz mahalle maçı etmiyoruz ki bitti deyince dağılın deyince dağılalım. Çocuk muyuz?
Pazara kadar değil, mezara kadar. Kan davası bu, kan. Vişne şurubu değil, kan aktı bu damardan, kan. 2 kilo kanım gitti lan benim. Ya Kosovalı ya ben. İkimizden biri ölünceye kadar bu iş bitmeyecek.
Abi biraz az içsen diyorum.
Niye? Sen mi içeceksin lan?
Yok abi estağfurullah. Ondan demedim yani, kanama yapar diye duyduydum ondan yani.
Kanama sırası onlarda Sülo. Sen kafanı yorma. Uzun.
Buyur abi.
Söyle şu lavuk Şükrü'ye balata çeksin.
Lan Şükrü, balata çek.
Abi. Al abi, al. Yeni emanetin.
Söyle bakalım Kosovalı, bu şirket dediğin ne iştir?
Şimdi Şamil Bey, ha Şükrü de geldi. Ne yaptın, bıraktın mı evi?
Bıraktım abi.
İyi. Şimdi biz üçümüz bir şirket kurmak istiyoruz. Ama bu işler hani nasıl olur, neler gerekir açıkçası çok profesyonel değiliz bu konuda. Evrak mevrak falan.
Bu işi kendi başınıza yapamazsınız. Önce bir mali müşavir bulmanız lazım. Sonra şirketin ana sözleşmesi hazırlanacak falan. Yani bir sürü işlemi var bunun.
Peki biz size avukatımız olarak vekalet versek, siz bu işleri bizim adımıza takip edebiliyor musunuz? Oluyor mu öyle?
Olur, yaparız.
O zaman siz belgeleri hazırlayın, biz imzayı atarız. İşlemler hemen başlasın.
Peki ne şirketi olacak bu? Yani ne işi yapacaksınız? Hem önce şirkete bir isim bulmanız lazım.
Orası malum canım. Kosovalı İnşaat Turizm Taahhüt Limited Limited şirket işte canım.
Siz bizden istediğiniz belgeleri yazın, hani surettir, ikametgah, muhtar işleri falan. Biz onları bir an evvel hazırlayalım.
Yazıyorum şimdi gerekenleri, yarına temin edin.
Paşam, şöyle ufak bir işini falan da mı kiralasak ne?
İş yanı mı?
Ofis ofis yazıhane. Lafın gelişi canım. <laughs>
Ender? Ender? Nermin nerede?
Odaya çıktı.
Of, ne olur bana yine tartıştık falan deme.
Filiz, sanki ben tartışmak için can atıyorum da. Ne yapayım ya?
Peki Ender, peki. Bu sefer ne oldu yine Allah aşkına?
Annesine gideceğini söyledi Filiz. Ama bir tuhaftı. Sanki bir şey saklar gibiydi. Ben de şüphelenip takip ettim.
Mehmet'e gitti Filiz.
Ne? Mehmet'e mi? Neden gitmiş?
Ya akşam konuştuk ya odada.
Hı hı.
Geldi taş koydu falan diye. Bizimle uğraşmamasını söylemek için gitmiş. Bilmiyorum artık, öyle dedi. Aklınca iyilik yapmaya çalışıyor.
Aman Ender, bunu mu mesele yaptın? Ben de duygusal bir şey sandım.
Benim o heriften bir şey istenmesine tahammülüm yok Filiz. İşlerimize taş koymak istiyorsa yapsın. Kendi bileceği iş. Kimseden çekindiğim yok benim.
Ender, tamam. Mehmet'ten hoşlanmıyorsun biliyorum ama biraz daha makul olmaya çalış.
Ne gibi?
Kredilerin geri ödemeleri başlıyor. Babamdan da hayır yok. Mehmet'e 2 milyon dolar veremeyeceğimize göre... Tamam biliyorum senin için de zor ama... Mehmet'le ortaklık yapmazsak eğer batacağız Ender.
Filiz, bak sana son kez söylüyorum. Onunla ortak olmaktansa batarım daha iyi. Duydun mu bunu?
Tamam Ender tamam. Bu işler parmakla olsa... Peki ya senin çözümün nedir? Sen ne öneriyorsun onu söyle.
Of! Ya sen anlamıyor musun Filiz ya? Bu adamın derdi iş yapmak değil. Maraza çıkarmak, anlamıyor musun ya? Ne ortaklığı ya? Kiminle ortak olacaksın? Zaten biz istesek bile kabul eder mi o? Allah'ım ya.
Vay be paşam. Ciddi ciddi şirket sahibi oluyoruz ha.
Geç bile kaldık abi. Şimdiye kadar canımızın diyetini aldık. Ama bundan sonra şirketi kuracağız. O şerefsizlerin karşısına iş adamı olarak çıkacağız.
Eyvallah paşam.
Çıkacağız da abi. Ne bileyim şirket kurmakla bitecek mi bütün bunlar? Yani şirketi idare etmesi de kolay değil. İş alacaksın, iş yapacaksın. Nasıl olacak bunlar?
O kadar bileğimizi kullandık Şükrü. Biraz da aklımızı kullanacağız. Yaparız. O namussuzlardan neyimiz eksik bizim? Hem de daha iyisini yaparız.
Hı, yaparız paşam yaparız. Sen aldırma bu Şükrü'ye. O herkesi kendisi gibi zannediyor. NATO kafa NATO mermer. <laughs> Benim paşamın beyni elektronik gibi. 5 basar onlara 5. <laughs>
Helalinden iş yapacağız abi. Ekmeğimizi helalinden kazanacağız. O haram imparatorluklarının başlarına yakacağız onların.
Vay be paşam. Verdik kendimize gaza. Biz bu gidişle TÜSİAD'a bile gireriz. <laughs> Kendimi iş adamı gibi görüyorum ben. <laughs>
Sen makarasına söylüyorsun ama olacak abi. O da olacak. TÜSİAD, müsiyat neresi varsa gireceğiz. İş adamlığı nasıl olurmuş göstereceğim ben o kervancıoğullarına. Ondan sonra onların yatacak yeri yok zaten.
Efendim Filiz.
Alo. Mehmet nasılsın?
Ha iyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Tabii müsaitim. Hangi konuda?
Gece evin önünde olanlar. Tabii bir de arsa meselesi var. Şu sana yaptığım teklif var ya hani, ortaklık. Ben o konuda ciddiyim.
Filiz sen ciddiysen ben de ciddiyim. Sana daha önce de söylemiştim. Ben bu konuda her türlü teklife açığım. Tamam. Tamam olur. Nerede? Ha bulurum ben. Tamam görüşmek üzere. Sana da.
Ne dedi paşam? Ne bu ciddiyet?
Bir görüşelim diyor abi arsa mevzusu hakkında. Ortaklık falan bir şeyler söylüyor.
Abi sakın yanlış anlamayın. Belki bana düşmez ama ben gene de söyleyeceğim.
Söyle Şükrü.
İnsan düşmanıyla ortak mı olurmuş abi? Görülmemiş şeyler bunlar.
Şükrü, senin o düşman dediğin kız senin yaptığın hatayı temizledi, unutma.
Abi tamam ya. Kapatalım artık şu senin hatan benim hatam mevzularını. Olan oldu, onun derdi içimizde artık. Zaten niye iş adamı olalım diyoruz? İşte bu yüzden. Bir daha böyle şeyler olmasın diye. Bizim yüzümüzden günahsız bir insanın tırnağına zarar gelmesin diye. Ona uğraşıyoruz abi.